Bekleme beni dedi. Ben de o yüzden beklemiyorum.
Umut yeniden doğduğunda düz bir tepeden itilmek. Bazen bazı şeyler olsun diye didinmek. Ne kadar uğraşsan da olmayacağını bilmek ama yine de gelir diye tozlu bir yolu gözlemek. Kuzum buradayım da baksan bile görme pek. Gelmeye çalıştım da bozdu yolumu köstebek. Gözümün nurusun, sil yaşını. Aşk kilometrelerce ötede bir çift gözü özlemek. Hayat bir yola girip tekrar geri dönmemek. Bazen öldüğünü sansan bile ölmemek. Gelmeyeceğini bilsen bile bir ihtimal gel demek. Bu yüzden bugün günlerden gülmeyi özlemek. Elimde değil önüne dünyaları sermemek. Gözlerin doluyorsa düşündükçe aşk demek. Ben demek sen, sen demek ben, bu da bir tam demek. Ne kadar özlesem de imkansız önlemek.
Bana sen çok iyi bir adamsın dedi. Ve çok güzel gözleri vardı, değil mi?
He, kocaman gözleri vardı.
He.
Acıya alıştıkça sessizliği görmemek, sensizliği dinlemek bu bir nevi öl demek. Hayat kumar bazen kazansan da yenmemek. Yokluğu bilmesen de bilmiş gibi bilmemek. Çıkıp da tam tepeye günlerce inmemek. Sanki senin sesin gibi rüzgarı dinlemek. Bir hüzne ihanet gibi yağmura gün demek. Gurura yenik düşmektir bir özür bilmemek. Isınmak bitende gerçek aşkı beklemek. Hayat bu viraj dolu, normaldir teklemek. Bahara gelir diye tam üç mevsim beklemek. İsminin en sonuna gerçek aşkı eklemek. Alışmak için gözüm gözyaşını silmemek. Güneşe benzemek ve üflesen de sönmemek. Günlerdir odamda hep nur yüzünü gözlemek. Bu yüzden bugün günlerden gülmeyi özlemek.